Ben 1996 yılında özel Köni Polikliniği olarak güzellik sektöründe iş hayatına başladım. İki çocuk annesiyim. Ve sektördeki zorluklardan sonra özellikle kozmetik ürün ithalatındaki lojistik veya pahalı ürün mantığına ben burada ne yapabilirim diye düşündüm. Ve 10 Nisan 2012'de üretim şirketini kurdum. Buna 10 Nisan diyorum çünkü ben o gün doğum yaptım. Doğum yaptığım günün sabahında sözleşme imzalamıştım. Ve sonrasında kızım 20 günlükken KOSGEB'in girişimcilik kurslarına devam ettim. Korkuteli'ndeydi, Antalya'da değildi. Antalya'dan gittim geldim her gün sabah. Sonrasında üretim ağımı büyüttüm. Kobigel projesinden, desteğinden faydalandım. Kapasitemi arttırdım, yerimi satın aldım, makine tesisatları kurdum ve Seres markasını oluşturdum. Ve GMP standartlarında kalite belgeleri almak için yine KOSGEB'in iş geliştirme, nitelikli eleman ve genel destek programlarından yararlandım. Evet, zor bir süreçti. Çok çalıştım, onu söyleyeyim. Ve %80 kadınla çalışıyorum ben. Onların desteği de çok benimle birlikteydi. Ve markamı bu projeyle birlikte büyüttüm. Yine Ticaret Bakanlığı'ndan yurt dışı destekleri aldım. Dubai'ye gittim. Dubai'de ilk söyledikleri şey Tayyip'ti bana. <laughs> Çok gurur ve onur duydum. Sayın Başkanım, özellikle buraya gelmemde beni desteklediğiniz için ve böyle teşvikleri bizim önümüze verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.